Kağıthane Kültür Merkezi'nin önündeyiz şu an. Nikah Sarayı. Burada bazı etkinlikler oluyor ancak şuraya güzel bir rampa yapmışlar. Ama kaldırımın üstünde. Yalnız kaldırıma çıkmak için hiçbir yerde rampa yok. Şurası da Kağıthane yine Kültür Merkezi, şehir tiyatroları. Şu aracın arkasında bir rampa var. Standartlara uygun. Ancak o rampaya çıkabilmek için, kaldırıma çıkmak için bir rampa yok. O rampaya ulaşamıyoruz. Her taraf Arnavut taşlarıyla çevrilmiş. Ve akülü araba, tekerlekli sandalye bu taşların üzerinde yürümesi mümkün değil. Kaldırım başında rampa yok. yirmi metre ileride İ E T T durağı var. Oraya gitmek için rampaya çıkmam gerekiyor. Ancak böyle bir şey yok. Burada rampa var. Bu rampadan ineceğiz. Sola doğru gideceğiz. O ışıklardan karşıya geçmemiz için yine rampa olması gerekiyor. Var mı yok mu diye bakacağız şimdi. Biraz aç. Yolun ortasında elektrik direği, kaldırımın ortasında bir görme engelli gelse bu direğe kesin çarpacak. Burası engellinin kullanması gereken bir kaldırım. Rampadan inip karşıya geçeceğiz. Işıkların yanmasını bekliyoruz ancak son derece bozuk. Ve tekerlekli sandalyeli birinin burada şu şekilde zorlana zorlana sandalyeyi kontrol edemeden geriye çıkamıyorum şu an. Geriye gidemiyorum. Neden? Sıra takıldı. O yüzden. Şimdi Gel.
Kapatayım mı?
Ahmet de gel. Bak şimdi. Buradan ışığın düğmesine basmak için ne kadar yukarıda bir engelli için. Daha mı? Ve kaldırım düzgün değil. Bitirdik. Oraya bir bak. Kaldırıma bak. Bitti orada kaldırım. Şimdi geldim buraya. Şurada bir buçuk metrelik ya da iki metrelik bir şey yapmışlar. Tekerlekli sandalyeyi bak. Şu şekilde ben buraya çıkamıyorum. Ve birinin yardım etmesi gerekiyor. Yardım eder misin? Bu şekilde. Ve burada ayrı bir sorun. Gel buraya gel. Buradan gel. Orayı çıktık şimdi. Buradan ineceğiz. Bir buçuk iki metrelik şeye kaldırım yapmışlar. Ama şuna bak. Bak. Ve ben düşmemek için tekerlek boşa geçti şu an. Ve ben gidemiyorum. Birine, birinin yardımına ihtiyacım var. Yardım eder misin? Önden çek. Önden, arkadan çıkma. Önden. Buradan tut çek. Heh. Bu şekilde. Kapatabilirsin. Esas, esas rezilliği bu. Tekerleği görüyor musun? Bak. Ve esas sıkıntı buradan başlıyor. Şöyle gel.
Burası da uygun değil. Oturma yeri mahallemde, sokağımda ama buraya bir engelli çıkıp rampa yok. Tamam, siz buradan gelin. Burası Şair Yahya Kemal İlköğretim Okulu'nun karşısındaki sokak, Aksu Sokak. Burası yeşil alan. Ancak bu yeşil alanda oturma yerleri var. Bir engelli olarak ben bu sokakta oturuyorum. Bu sokağa, bu sokağın yeşil alanına çıkıp şuradaki alana, oturma yerine çıkamıyorum. Neden? Çünkü bu sokağın hiçbir kaldırımında engelliye uygun bir rampa yok. Şurada bir de Fazilet Parkı var. Bu sokağın altında.
Evet. Buradan kaldırıma çıkamıyorum. Ma- mecburen so- trafikten devam edeceğim. Burası park. Yahya Kemal Mahallesi'nin parkı. Şimdi buraya girmek için yürüyorum. Tekerlekli sandalyemle. İkili arabamla. Ve şurada bir tane kapının girişi var. Evet. Şimdi burası parkın girişi. Engelli giremiyor. Şimdi rampa yok. Araba park edilmiş zaten. Birinin yardımıyla da geçilse. Şimdi burada öyle bir şey var ki kaldırım kaldırımda rampa yok ancak şurada bir rampa var ama öyle bir dik ki mümkün değil engellinin buradan içeri girmesi. İşte bu Kağıthane Belediyesi'nin zamanı hizmete dönüştüren sloganının bir kanıtı. Ancak zamanı hizmete değil, zamanı çileye dönüştürmüş bir belediyenin hizmeti. Daracık caddeye park edilen araç. Bu konuda hiçbir önlem yok. Hiçbir de tedbir yok. Ben yine buradan kaldırıma çıkamıyorum. Kaldırımın başı yok. Sonu da yok. Burası Carrefour Alışveriş Merkezi Kağıthane'de. Ve karşıdan karşıya geçmek için bir yaya geçidi de yok. Enteresan bir tarafı var buranın. Ayazma Caddesi.